Almanya Başbakanı Angela Merkel'in memleketi Mecklenburg-Vorpommern eyaletinde halk yerel parlamento seçimleri için sandık başına gidiyor. Seçim Merkel'in Hristiyan Demokrat Birlik Partisi için gelecek yıl yapılacak genel seçimler öncesi önemli bir test niteliği taşıyor.
Die Polizisten brauchen auch,
Polis memurlarının harekete geçmek için yasal dayanağa ihtiyacı var.
wenn sie zum
Hiçbir şey yapmalarına izin verilmezse daha çok polis memurunun olmasının bir anlamı kalmaz.
deprimiert. Und deshalb
Bu yüzden de CDU'nun eyaletteki başkanı Lorenz Caffi'ye söz konusu yasanın sıkılaştırılması önerisinde bulundu ve ona bunun için teşekkür etmek istiyorum.
Polizisten müssen
Polisler işlerini yapabilmeliler, son teknolojiye ihtiyaçları var ve bu teknolojiyi kullanabilmeliler.
gehen können.
Bu seçimde mülteci krizini kullanan göçmen karşıtı parti Almanya için Alternatif'in ciddi bir çıkış yapması bekleniyor.
Wir sehen die Probleme.
Buradaki halk toplumla olan sorunları, özellikle Almanya'nın batısında toplumdaki göçmenlerle olan problemleri gördü. Vatandaşlar o sorunların burada da yaşanmasını istemiyoruz diyor ve ben bu konuda onlara katılıyorum. Sonuçta bu konu eyaletinizde bir sorun haline gelmeden önce bir politikacının bunu zamanında ele alması gerekiyor. Son kamuoyu yoklamalarına göre seçimde CDU, Sosyal Demokrat Parti ve AfD'nin gerisinde kalacak. Merkel'in popülaritesi mültecilere yönelik açık kapı politikası nedeniyle giderek azalıyor.